Sebile'nin mutfağından herkese merhabalar. Bugün size karnabahar kızartması yapacağım. Evet, karnabaharlarımı ben doğradım, yıkadım. Ee, tencereme suyumu aldım ve kaynamak üzere. Karnabaharlarımı e, çok fazla yumuşatmayacağım. E, şöyle bir iki dakika kaynadıktan sonra e, karnabaharlarımı alacağım. Şöyle hepsini koyuyorum. Ve bir tatlı kaşığı tuz koyacağım karnabaharlarım haşlanırken. Evet, tuzunu da ekleyeyim ben. Evet. Karnabaharlarım e, çataldan bakacağım. Eğer çatalım girerse e, karnabaharlarım pişmiş sayılıyor. Ve evet, şimdi sosuna geçelim. E, sosu içinde iki tane yumurtam var. Bir bardak, bir su bardağı unum var. Bir su bardağı sütüm var. Şöyle. Bunun bir tatlı kaşığı tuzum var. Bu kadar. Ee, ben bunların hepsini çok güzel bir kıvamda karıştırıyorum. Karnabaharlarım haşlandıktan sonra e, karnabaharlarımı kızartacağım. Evet, benim sosum hazır artık. Şöyle kenara koyayım ve e, karnabaharlarıma bakayım e, olmuş mu diye. Şöyle e, evet, çatalım girdi. Oldu, yumuşamış. Ne fazla sert olacak ne fazla yumuşak. Ve bu arada kızım geldi. Evet, karnabaharlarımı e, alıyorum sıcak sudan, fazla yumuşamasın. Güzel olmuyor çünkü. E, karnabaharlarım e, soğuduktan sonra e, e, sosun içine koyacağım ve e, orta ateşte yağda kızartacağım. Evet, benim karnabaharlarım artık soğudu ve kızartma işlemine geçeceğim. Şöyle koyayım kenara. Ee, tek tek bunları sosumun içine atıyorum. Bir taraftan da tavamın içine e, sıvı yağ koydum. Sıvı yağım ısın, ısına dursun bir kenardan. Şöyle güzelce karıştıralım. Ben e, karabiber, pul biber kullanmadım. İsteyen varsa kullanabilir. Şöyle yakınına getireyim. Oğlum güzelce çek. Ne fazla sıcak şey, ocağın altı ne fazla açık olacak ne fazla kısık. Çünkü e, karnabaharların içi e, pişmeden yüzü yanabilir. Çok güzel oluyor. Benimkilerin en çok sevdiği yiyecektir karnabahar.
Evet, kapım çaldı bu arada. <laughs> Evet, şimdi bunlar kızara dursun. Evet, ben şimdi ters yüz edeceğim. Şöyle altın sarısı kızartacağım ben. Evet, birazcık e, kızarma aşaması biraz e, zorlu bir süreç. Hemen kızarmıyor çünkü fazla ateşte e, yapmıyorum ben. Şöyle, ama gerçekten yerken çok lezzetli oluyor. Bakın çok güzel oldular var ya. Muhteşem. Yanına e, yoğurtla ben servis yapacağım. Evet. Evet, benim e, karnabaharlarım artık kızardılar. Şöyle. Çok güzel oldular. Gerçekten altın sarısını e, altları biraz geçti. Akşam yemeği hazırlıyorum bir taraftan da ben. E, sıcak yenilecek bir yemek bu. E, daha güzel oluyor sıcakken. Soğuyunca fazla güzel olmuyor ama tercih meselesi tabii. Şöyle. Ben diğer kalanları da atacağım hemen. Son son karnabaharlarım bunlar artık. Evet. Evet, benim artık karnabaharlarımı kızarttım. Ve gerçekten o kadar güzel oldu ki. Şahane oldu. Hani gerçekten sizin de yapmanızı isterim. Ben e, yoğurtla çok seviyorum. Üstüne pul biber ve nane koydum. Bize afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı, kalplerinizi bekliyorum. Herkese iyi akşamlar.